Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün P C kolik nokta com'da bir tane sistem gördüm. Sistemin fiyatı on iki bin beş yüz lira. on iki gigabayt R T X üç bin altmış ekran kartlı, bu piyasada alınacak en iyi fiyat performans sistem diyebilirim. Parça bileşen kalitesi bana sorarsanız e, güzel diyebilirim. Güzel diyebilirim arkadaşlar. Yani çok kötü değil. Fiyatına göre bence güzel bir sistem. Bundan daha iyi bir sistem olduğunu iddia eden varsa yorumlar kısmına yazsın. Bakalım hangi sistemmiş. Ben baktım, detaylı inceledim. Bütün sitelere baktım. Bu sistem şu an fiyatına göre güzel. Buna bir de yüz kırk dört hertz I P S ya da yüz altmış beş hertz I P S bir tane monitör önereceğim. Ee, güzel bir sistem olacak. Sistemde fazla özelleştirme seçeneği bize sunmuyor. İşlemci tarafına geçelim hızlıca bakalım. beş bin beş yüz işlemci yer almış. altı gerçek on iki izlek. Özellikle spor oyuncuysanız arkadaşlar, C S G O, LoL, Valorant, işte Apex Legends gibi oyunları oynuyorsanız efektleri kestiğimiz zaman işlemci gücü ön plana çıktığında burada beş bin altı yüz tercih yapabilirsiniz. Bütçenize kalmış bir şey ama ben Triple A dediğimiz bu üç A oyunlarda, e, God of War, Crysis, Cyberpunk gibi oyunları oynuyorsanız çok fazla bir F P S kazanımı sağlamaz size beş bin altı yüz. Yani yüzde on taş çatlasa. Çünkü burada ekran kartına biraz yük biniyor. O yüzden R T X üç bin altmış ekran kartının beş bin beş yüzde bu dediğimiz Triple A oyunlarda rahatlıkla besleyecek düzeyde bir işlemci diyebilirim dostlarım. Hem oyun ve render aynı anda işte dediğim yayın gibi zorlu işlem yapıyorsunuz. E, tek çekirdek performansı daha iyi olan beş bin altı yüzü tercih edebilirsiniz. Ben olduğu gibi bırakıyorum dostlarım. beş bin altı yüze çıkmanıza gerek yok. Çünkü beş bin altı yüzü ufak bir overclock'la, yani iki yüz liralık bir kule tipi soğutmayla ya da stok fanla daha düzgün bir overclock yaparsanız beş bin altı yüz X performansını yakalarsınız. Ama şu kasanın önü mesh yapılı olmadığı için buna küçükten de ucuz yollu bir kule fan almanız lazım eğer overclock işiyle uğraşıyorsanız. Gainward'ın üç bin altmış ekran kartı kullanılmış. Bu ekran kartının nedir diye soranlar olursa arkadaşlar, bu global çaplı firma. Türkiye'de tabii bir Asus, bir M S I ya da bir Gigabyte kadar çok duyulmuş bir marka değil ama global çaplı firma olduğu için burada kullanılan Ghost modeli ise e, M S I'nin Mesh, Ventus, Asus'un Dual, Phoenix, işte bu gibi Aorus'un Gaming gibi giriş segment, Eagle gibi giriş segment ekran kartlarına eşdeğer diyebiliriz. Yani o segmentte yer alan ekran kartı diyebiliriz. E, soğutma konusunda gayet başarılı. Diğer bütün sitelere baktım. Herhangi bir soğutma konusunda bizlere sıkıntı yaratacak bir ekran kartı değil arkadaşlar. E, çift fan sistemi olması güzel. Arka backplate'i mevcuttur. Gayet stabil. Çünkü piyasaya baktığımızda sekiz gigabayt ekran kartlı üç bin altmışta çok yaygınlaştı. Bellek arayüzü yüz yirmi sekiz bite düşüyor ve oyunlarda da ciddi bir performans farkı var. Yani yüzde yirmi yirmi beş arası bir performans kaybı yaşıyorsunuz on iki gigabayt üç bin altmışa göre. Depolama tarafında dört yüz seksen gigabayt Western Digital'ın M iki S S D'si kullanılmış. Gayet stabil, güzel bir M iki S S D. Kasa tarafında dezavantaj, önüme yarı mesh yapılı olması dezavantaj. dört tane on iki santim sessiz fanla geliyor. seksen plus altı yüz watt güç kaynağı işimizi görecektir. İlerleyen zamanlar içinde işimizi görecektir. sekiz çarpı iki üç bin iki yüz megahertz S L on altı gecikme değerine sahip RAM'ler tercih edilmiş. Bu RAM'leri de zaten değiştiremiyoruz. Gayet güzel uyumlu RAM'ler diyebiliriz. Burada sıkıntı şu, keşke yani B beş yüz elli anakart koyabilseydik bu sisteme ama A beş yüz yirmi anakart içinde tercih edilmiş. Overclock'la vesaire işimiz yoksa A beş yüz yirmi olduğu gibi alabilirsiniz. Zaten herhangi bir sıkıntı yaratmaz. Sonuçta fiyat performans sistemden bahsediyoruz. Girip de buraya üst seviye bir anakart ya da bir üst segment bir chipset anakart koyacak değil. Hani fiyat belli, on iki bin beş yüz lira arkadaşlar. Yanına bir tane yüz kırk dört hertz monitör, şunu önereceğim sizlere. Laptop nokta com'da bir monitör var. yirmi dört inç yüz kırk dört hertz bir M S I P S. Bu monitörü alabilirsiniz. on beş bin altı yüz liraya geliyor toplamda sistem. Fiyatına göre gerçekten güzel bir sistem. bin seksen p'de her oyunu ultra kalite açabilirsiniz. D L S S iki sıfır gibi, Ray Tracing gibi güncel özellikleri içinde barındırıyor bu ekran kartı. E, yirmi yedi inç'e çıkmayın. Benden tavsiye, yirmi yedi inç alacaksınız iki K alın ama üç bin altmışın hakkı bin seksen p'dir arkadaşlar. O yüzden uyumlu bir sistem almakta her zaman fayda var. E, neyin için aldığımız çok önemli. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Bu noktaya kadar beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Aklınıza bir şey takıldı mı arkadaşlar? Yorumlar kısmına yorum yazmayı unutmayın. Hepinize dönmeye çalışırım, yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın.
About humanity.
Hoşça kalın.
About humanity. About It's all about humanity.